Genel Müdürlüğü Şehzadeler İlçesi Mustafa Kemal Paşa Caddesi'nde bulunan ana kanalizasyon hattında meydana gelen arızaya trafik akışına ve yayalara engel olmamak adına gece saatlerinde müdahale etti. Günün ilk ışıklarına kadar özveriyle çalışan ekiplerin gayretiyle arıza giderildi.
Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü vatandaşları mağdur etmemek adına il genelinde meydana gelen arızalara müdahale etmeye devam ediyor. Bu kapsamda Kanalizasyon İdaresi Başkanlığı ekipleri, Şehzadeler İlçesi Mustafa Kemal Paşa Caddesi'nde bulunan ana kanalizasyon hattında meydana gelen arızaya, trafik akışına ve yayalara engel olmamak adına gece saatlerinde müdahale etti. Mesai mevhumu gözetmeksizin özveriyle çalışan ekipler, günün ilk saatlerine kadar sürdürülen çalışmanın sonunda arızayı giderdi. MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Gökhan Çevik, özverili bir şekilde çalışan ekiplerimiz günün ilk ışıklarıyla birlikte arızayı giderdi. Hemşerilerimizin mağdur olmaması adına her daim görevimizin başındayız ifadelerini kullandı.